AKP'nin 31 Mart yerel seçiminde ikinci parti konumuna düşmesinden, seçimi kaybetmesinden sonra bir soru oluştu. AKP ya da Recep Tayyip Erdoğan erken seçime gider mi? Gider mi? Beraber düşünelim. Bugünden itibaren seçimlere ne kadar bir zaman var? 4 yıl. Hatta tam bir yıl bile görev süresi dolmadı Recep Tayyip Erdoğan'ın. 28 Mayıs'ta seçim yapılmıştı. İkinci turda Erdoğan zaferini ilan etmişti. Daha henüz neredeyse 10 aylık bir süre geçti. Hadi bir yıl değil. Önünde 4 yıllık bir iktidar var. Peki bugün seçim yaptı ve seçimi kazandı. Ne kazanacak? 5 yıllık bir iktidar. Peki siz olsanız yenilmişken, güçsüzken bir yıl daha fazla iktidarda kalmak için 4 yıllık iktidarınızı riske sokar mısınız? Sokmazsınız yani. Akıl var, mantık var. AKP ve Recep Tayyip Erdoğan erken seçime gitmeyecektir. Niye gitsin ki? Yani 4 yıl zaten görev süresi var. Onun üstüne onu yok edip 5 yıl kazanmanın bir anlamı yok. Yani 5 kazanmak için 4 riske etmez insan. Dolayısıyla erken seçim olmaz. Ama 4 yıl boyunca seçim olmaz mı? Büyük ihtimalle olur. Ama ne olur? Referandum olur. Çünkü 4 yıl daha durması demek, iktidarın seçimsiz durması demek, insanların ilgisinin azalması, siyasetten soğuması anlamına gelir ki bu da iktidarın işine gelmez. Dolayısıyla siyasi hayatı canlı tutmak için bir karşıtlık yaratacaktır. Bu da muhtemelen bir iki sene sonra anayasa ile ilgili bir referandum olarak karşımıza çıkabilir. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimi ya da milletvekilliği seçimi olma ihtimali çok mantıklı görünmüyor.